Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG videosu çekeceğiz. Yanımda arkadaşlarım var. Şimdi arkadaşlarıma söz hakkı vereceğim ve onlar konuşacak. İlk önce şuradaki gördüğünüz yani babasının hesabı olan Tuna'nın söz hakkı veriyorum. Tuna, konuşabilirsin.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Osman.
Evet arkadaşlar, Tuna'nın dediği gibi videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, duydunuz Osman'ı ve Tuna'nı duydunuz, like atmasınız. Evinize gelir ve size bir çubuk. Arkadaşlar size aşırı iyi videolar atacağız Tuna'nın ve Osman'la. Artık üçlü bir PUBG ekibiyiz. Yani onlar şu an beni duyuyorlar mı bilmiyorum ama. Beni duyan var mı?
I got 5 eliminations just now. Awesome.
Hocam ne oldu? Niye herkes konuşmuyor? Sen niye konuşmuyorsun?
Ne?
Ha, Osman sesi mi gitti yoksa Osman konuşmuyor mu?
Evet. Ben varım varım, buradayım.
Tamam. Lan herkes burada oyun oynuyor. Hiç kimsenin Royal Pass'ı açık değil. Aa, Tuna'nın uçağı.
Benim uçağım.
Tuna, arkadaşlar Tuna'nın uçağı denk geldi.
Arkadaşlar benim uçağım.
C4 D C4 S10 As ustasıymış.
Evet.
Nereye atlıyoruz?
Ben normalde arkadaş.
Arkadaşlar sesiniz birazcık kötü geliyor.
Evet arkadaşlar ben normalde şu an elmas bilmem kaçtım. Çok fazla oynuyordum arkadaşlar. Her zaman tam platin olacakken, platin 2 iken beni platin 3'e attı arkadaşlar. O kadar ağlıyorum ki şu anda normalde arkadaşlar. Şu an benim elmas olmam gerekiyordu ama her güncellemede geri çektiği için mecbur hala altınım arkadaşlar.
Kanka ben bir platin 4 oluyorum, beni altın 3'e atıyor.
Değil mi ya abi? Çok kötü oluyor öyle.
İşte ya olmasa sıkıntı değil de her güncelleme geldiğinde benimki çok düşüyor ya.
Sinir oluyor.
Yani fazla zamanım da olmuyor arkadaşlar. Giremiyorum fazla oyuna. Bir tek
Benim Öyle arkadaşlar.
Böyle fazla giremiyoruz. Yani siz yeter ki videoyu beğenin, devamı gelir, merak etmeyin.
Evet arkadaşlar, bir dahakine ben de belki oyuna girebilirim arkadaşlar.
Ya Osman müsait olsa üçlü grup olmak zorunda da değil yani, bazıları müsait olmayabiliyor. Kuleye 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 atlıyor. Kule aşağısı iyi bir loot veriyor. Birader evin neresine çıktım?
Ben çatıdayım lan.
Ben de en son çatıya böyle çıkar gibi oldu.
Ben
Bir yerde durdum da oyun kasıyor lan. Bak gene videoya başladık, oyun kasıyor ya. Başlarım böyle iş. Ah! Bu ne lan? Arkadaşlar bu videoyu yayınlayacağım. Biz kaç kere tekrar ettik böyle Tuna'yla. Osman yoktu tabi. Kaç kere Tuna'yla tekrar ettik. Çok kötü videolar çıktı ya. Oğlum herkes...
adam vardı.
Oğlum ceza mı çekiyoruz? Herkes sustu. <laughs> Oy! Aklıma çok iyi bir fikri geldi.
Fikri mi? Fikret mi geldi? Ne diyor?
Evet, aklıma bir fikret geldi. Oo, oo, sakin olun çocuklar. Sakin. Sakin olun.
Arkadaşlar şu anda pusma yerimdeyim arkadaşlar. Eğiliyorum. Yani elimde kar 98 ve var arkadaşlar. Adamları gördüm
Arkadaşlar bakın, ben bu videoyu yayınladığımda videoya bakın. Ben şu an neredeyim?
Mehmet evde olabilir misin?
Ay kanka kuledeyim. Kuledeyim ama neredeyim?
Ben bir parça adamım yine.
Kardan adam oldum kanka. Bir kapının köşesinde şu an bekliyorum. Adam gelirse öldüreceğim.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz bunlar ne kadar pusucu.
Lan bizim içimizde Viktörlük var. Mesela Osman Viktör.
Evet arkadaşlar onlar bot.
Mesela Osman Viktör.
Arkadaşlar Osman Victor'ın önde gideni.
<laughs> Önde gideni Viktör'ün.
Arkadaşlar şu an çatıdayım ve pusuyorum cidden.
Uy Osman tam Viktör'sün kanka sen. Osman'ı dönüyorum Osman. Kanka bak kapının girişinde böyle bir tane kardan adam olacak. Bak dönüyorum hatta.
Neredesin?
Help!
Ya.
Oğlum
Neyse canlanma var Allah'tan. Kendi lootumu aldım.
<laughs>
Ya Osman.
O sırada gene ölen Osman.
Oraya gelemiyorum, ben şuradayım Mehmet.
Tamam.
Haritaya bakın.
Tamam, ben gördüm.
Tamam.
Hadi ölün, benim yanıma gelin.
Ben çatışmaya gidiyorum.
Evet arkadaşlar.
Geliyor özel. Lan kardan adam olarak gidiyorum birader. Şu çanı çalsam mı? Çanı.
Mehmet siz de oraya gidin.
Mehmet sen oldu.
Birader zili çaldı. Noel Baba geliyor. Hadi.
Öyle bir şey yok.
Mehmet geliyor.
Help!
Ama Tunan sen de
Watch out! Watch out!
Tunan sen de benim yanıma gel.
Tamam adam altta Mehmet vurursun. Hadi Mehmet. Adamsın Mehmet.
Oha.
Ah be.
Neydi çocuğa? Tunan ne öyle şeyler diyorsun abi?
Tuna niye sen diyorsun lan, nazar değdi. Ne haber?
Elimde Uzi, döverim hepinizi.
<coughs> Kanka ne alaka?
Hocam bir tane adam var.
Bin, bir mi bin mi?
1001.
<laughs> Arkadaşlar Osman çok boş yapıyor görüyorsunuz.
Osman kafa açıleme lan.
Arkadaşlar Bahan ve Mehmet Efe'nin anladığı dilden konuşmaya çalışıyorum ama senin adam var, öldü.
Bot olan Osman ölecek.
Osman bota ölürsen.
Osman yardımına geliyor. Arkadaşlar Osman'ı vuruyorlar.
İşte geliyor. Özel harekat. Arkadaşlar ya Osman'a yardıma gideceğim de hocam.
Başladı.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Geliyorum.
Arkadaşlar bir vektör olarak bak senin araba geliyor, saklan.
Hani nerede araba geliyor? Ben...
Aa, gördüm pis arabayı.
Aa! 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 Beni sıkıştırdılar.
Awesome. Awesome.
Geliyor mu?
Tamam.
Ya.
Birisini aldım. Birisini aldım. Canım yok birader.
Ya M4 buldunuz mu? M4 bulursanız bana işaret atın.
Kanka M4'ü...
Bende de M4.
Oha! Rüyamda M4 buldum. Komik bir şey değil.
Bu bütün ben orada.
Bu. Hayır. Araç var. Buggy var.
Body. Kanka body body.
Aa, harbiden body.
Şu tarafa gitti. İşaret.
Cibidi cap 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 yes yes. Cibidi işte.
Evet.
Lan.
Aha.
Burada.
Help!
Aa gördüm. Gel buraya. Gel buraya, buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Hop.
Adamı kolluyorum.
Geliyorum ya.
Ya da
Help!
Oha ya.
Bitirdi.
Aferin, aferin, aferin.
Mehmet'i kurtar Mehmet'i.
Evet, gel.
Çabuk koş. Ölüyorum koş.
Ya sen ona git, adam köşede bir yerde.
Yandan gel. Gel. Osman gel ölüyorum. Heh, Allah razı olsun.
Ben adam var mı diye bakmaya gideceğim.
Oha kedi.
Ben kediyim.
Kedi.
Thank you.
Ama
Abi biz burada sıçtık ya.
geliyor.
Help!
Ya abi.
Abi bu
Ya sizin yüzünüzden 31 almışım.
Seni ilk sen öldün lan.
Ben eksi 8.
Beyler vs atan birimle. Ben Osman'la hiç vs atmadım. VS atan.
Evet.
Hadi Osman atalım. Tümlü olur.
Mehmet, video yine olmadı.
Heh.
Sil.
Tamam.